Oyunlar da insanlar gibi zamanla değişiyor. Tabii ki muhteşem üç boyutlu grafiklere sahip oyun serilerinin zaman içerisindeki değişimini hissetmek, anlamak, yeniliklere alışmak daha da kolay. Ama belirli kurallara sahip olan ve tekrar tekrar oynadığınız serilerin yeni oyunlarında ise bu değişiklikler cidden zorlayıcı olabiliyor. Civilization dört ile başladığım bu seri aradan geçen zamanda çeşitli değişikliklere uğradı. Ancak her değişiklik ana oynanışa o kadar da büyük etki etmiyordu. Bu yedinci oyunla ilgili ön incelememi okuyanlar bu seferki değişikliklerin benim için biraz zorlayıcı olduğunu anlamış olabilir. Açıkçası hala da öyle. Ama Sid Meier amcanın hatırına her yeni yapıma ikinci bir şansı, hatta benim için üçüncü veya dördüncü de olabilir bu, İkinci bir şansı vermenin doğru olduğunu düşünüyorum. Bu arada bu negatif bir yorum gibi algılanmasın. Seriye alışanlar için değişikliklere ayak uydurmak zaman alacak. Ama daha önce hiç Civilization oynamamış olanlar için görebildiğim kadarıyla durum böyle değil. Bu yeni oyun tecrübeliler için biraz kafa karıştırıcı olsa da yeni kapılanlar için belli ki Civilization ruhunu koruyor. Şimdi incelemede sizlere tek tek tüm değişiklikleri anlatmaya çalışmayacağım. Ancak bazı önemli farklılıkları vurgulamazsam serinin hayranları beni taşa tutabilirler. Öncelikle eski oyunlarda alıştığımız gibi medeniyetler kendi kafalarına göre çağ atlayamıyorlar. Yani bir medeniyet modern çağa geçmişken diğeri endüstriyel çağda kalamıyor. Zaten bir önceki oyun gibi öyle bol keseden de çağ yok. Elimizde epitopu üç adet çağ var. Antik çağ, keşif çağı ve modern çağ. Her çağ yaklaşık yüz elli iki yüz turn'dan oluşuyor ve üç dört saatlik bir sürede tamamlanabiliyor. Bu açıdan bakıldığında bir oyunun yaklaşık on on iki saatte tamamlandığını söyleyebilirim. Ayrıca her bir çağ sonunda savaşta olsanız bile bir sonraki çağda savaşta olduğunuz medeniyetlerle sadece kötü ilişkileriniz bulunarak başlıyor. Yine de sınırlarınız, şehirleriniz değişmiyor. Üniteleriniz de o çağa uygun şekilde güncelleniyor. Bir oyun oynarken tüm medeniyetler aynı çağı yaşıyorlar. Yani siz elinizde barutlu tüfekler varken karşınızda makineli tüfeğe sahip bir ordu bulamıyorsunuz. Bu gerçekçilik açısından oldukça tatmin edici. Burada hemen medeniyetlere ve lider seçimlerine dalmam gerekiyor. Artık lideriniz ve medeniyetinizi farklı farklı seçebiliyorsunuz. Örneğin benim oynadığım oyunda lider olarak Sezar'ı seçtim ve oyuna Roma İmparatorluğu olarak başladım. Ama bir sonraki çağda, ki her çağda farklı olacak şekilde, İspanya'yı ve sonrasında Amerika'yı seçtim. Yani ilginç kombinasyonlar oluşturmanız mümkün. Her bir liderin ve medeniyetin kendine özgü bonusları, üniteleri ve binaları bulunuyor. Böylece çeşitli stratejiler geliştirmek mümkün oluyor. Açıkçası bazı durumlarda kafa karıştırıcı gibi görünse de oynanışa zenginlik katması açısından pozitif bir etkisi olduğunu söylemem gerek. Hele ki artık yıllardır alıştığımız Civilization'da böylesine kökten bir değişiklik yapma cesaretini gösteren Firaxis'i de kutlamak gerekiyor. Gerçi bana kalsa yine alıştığım Civilization'ı görmek isterdim. Ama bu konuda muhafazakar davranmamalıyım sanırım.
Genel yapı anlamındaki değişikliklerden bahsettim. İşler burada da bitmiyor. Miras yolları yani Legacy Paths adı verilen dönemsel hedefler de oyunculara sunulmuş. Burada bilim, kültür, askeri ve ekonomik kategorilerde tamamlamanız gereken çeşitli hedefler sunuluyor. Bunlardan istediğinizi seçerek hedefleri tamamladıkça çeşitli stratejik avantajlar kazanabiliyorsunuz. Hatta gelin burada birazcık detaya girelim. Artık şehrin alanlarını geliştirdiğimiz, yeri geldi mi tamir ettirmeye yarayan inşaatçı yani builder ünitemiz yok. Bunun yerine şehrin alanlarına ne yapmak istediğimizi seçiyor. Ardından nereye yapmanın hangi artıları katacağını görerek alanı genişletiyoruz. Hatta bu seçiminize bağlı olarak şehrin hangi alana doğru büyüyeceğini de siz belirliyorsunuz. Yani eskiden maksimum altın kullanarak manuel olarak genişletebildiğiniz şehrinizin nereye doğru büyüyeceğini belirleyen de sizsiniz. Tabii bu da haritadaki stratejik kaynakları ele geçirmeye vesile mantıklı büyüme arasındaki dengeyi kurmanızı gerektiriyor. Size bir şey söyleyeyim mi? Casuslar da yok artık. Evet, rakibinizin aya fırlatacağı roketi patlatabilen, şehirde isyan çıkaran o arkadaşlar artık diplomasi ekranının bir parçası halinde. Örneğin teknolojik ilerlemeyi çal seçeneğiyle birlikte belirli bir turn sayısında o ilerlemeyi çalmaya çalışıyorsunuz. Yani artık bir üniteyi alıp bir yere götürüp bu işi yaptırmak gibi bir durum yok. Diplomasi ekranında değişiminden nasibini almış tabii. Çok daha fazla seçenek sunulmuş. Mesela belirli bir rakip şehrine gıda ambargosu uygulamaktan tutun da müttefiklerinizle kültürel alışveriş yapmak gibi birçok seçenek mevcut. Tüm bunları da etki puanı adı verilen bir birimle yapabiliyorsunuz. Bu nedenle diplomasiyi ana hedefi haline getiren oyuncular için çok daha eğlenceli bir Civilization kendilerini bekliyor diyebilirim. Ünitelerin etkileri anlamında da farklılıklar mevcut. Örneğin komutanlar çok daha büyük önem taşımaya başlamış. Yetenek ağaçları sayesinde çok daha farklı konularda güçlenebiliyorlar ve stratejik konuşlandırma seçenekleri sunuyorlar. Yani birkaç üniteyi komutana bağlayarak çok daha etkili savaş aksiyonları alabiliyorsunuz. Henüz bu kısmı çok denemedim ama istila odaklı bir oyun oynama planımın bir parçası da bu olacak. Bazı minik ayrıntılar da eklenmiş. Örneğin eskiden bir gemiyi alıp navigasyon araştırmasını yaptıktan sonra haritayı tamamen gezip açabiliyordunuz. Şimdi ise belli bir noktaya kadar açık okyanuslara çıkan gemiler hasar alıyor ve batabiliyorlar. Kafanız iyice karıştı değil mi sevgili deneyimli Civilization'cılar? Valla açıkçası değişiklikleri anlatmaya devam edersem bu inceleme size bir nevi kitap gibi olacak. O yüzden bir noktada kalanını size keşfetmeniz için bırakıyorum. Ben oyunu iki farklı şekilde ele alacağım. Öncelikle daha önce hiç Civilization oynamamış, bu çılgınlığı tatmamış, gece saat on birde acaba şuraya saldırıp öyle mi bıraksam deyip kendini sabaha karşı üçte hala oyunu oynadığını fark ederek yeni Civilization'cı olanlar için oyunu yorumlamak isterim. Civilization yedi yeni başlayanlar için gerçekten muhteşem. Lider ve medeniyet kombinasyonlarına her bir çağın farklı stratejileri, farklı amaçları, farklı coğrafya, farklı rakipler eklendiğinde ciddi anlamda strateji geliştirmeniz gereken, kafa yoracağınız ve saatlerinizi zevkle harcayacağınız bir oyun. Hele ki buna şehrin gelişimini, yetenek ağaçlarını, ki liderlerin de var bu yetenek ağaçları, diplomasi ve daha fazlasını katınca bir beş on sene daha oynanacak evladiyelik bir yapım olmuş Civilization yedi. Yeni başlayanlar için çok söylenecek söz yok. Keşfetmeye doyamayacağınızı belirtmem gerek.
E sıra sende, gecesi gündüzüne katılan, artık her bir New Game'in uykusuz geceler anlamına geldiği, mesai saatindeki on turn daha oynayayım diyen, oyunu kazanmasına rağmen devam edip rakip ülkenin başkentine termonükleer bomba sallayan dostum. Başlangıçta kafan çok karışacak. Belki de biraz rahatın bozulacak. Hatta ha demek böyle yapınca böyle oluyor artık dediğin çok an yaşayacaksın. Hatta belki Civilization beşe altıya dönmek isteyebilirsin de. Hak da veririm ama oynarken şunu da düşüneceğine eminim. Oturup bir şeyleri değiştirmeye cesaret etmişler. Sid amca kesinlikle konfor alanından çıkmayı istemiş. Oyunculara farklı bir Civilization deneyimi sunmayı hedeflemiş. Bunu da açıkçası başarmışlar. Tabii bunu valla en iyi Civilization bu gibi bir yorumla da söylemiyorum. Sonuçta önceki oyunları bir noktadan sonra taban oyununa değil de ek paketleriyle değerlendirmeye başlıyorsunuz. Benim için Civilization yedi henüz tamamlanmamış bir oyun. İleride karşımıza çıkması muhtemel ek paketleriyle tam ve gerçek bir deneyim sunmaya gebe. İşte biraz bu yüzden biraz da gerçek hayatta pek bulunmayan muhafazakarlığım mı tuttu nedir? Şimdilik aşağıda oyuna verdiğim puanın sebebi de bu tamamlanmamışlık hissi olacak. Keza bu his sadece oyunun içeriğiyle de ilgili değil. Bazı noktalarda oyunun arayüzünde eksiklikler olduğu hissi de yaşamadım değil. Hatta tüccar yani merchant ünitesinin neden şehir seçip göndermek yerine elle herhangi bir üniteyi gönderir gibi gönderdiğime de anlam veremedim. Belli ki değişimle birlikte henüz taşlar yerine oturmamış gibi duruyor. Ama yine de bunlar oyunun zevkli olmadığı anlamına da gelmiyor. İyisin ya Civilization yedi. Daha iyi de olacaksın. Bu arada küçük bir not vereyim. Grafiklere ve seslere çok değinmediğimin farkındayım. Ama zaten en iyi görünen Civilization olduğu aşikar. Müzikler ve sesler konusunda zaten yorum yapmak gereksiz. Tartışmasız mükemmeller. Evet, umarım incelememizi sevmişsinizdir. Bir dahaki video incelemede görüşmek dileğiyle I G N Türkiye'ye abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.